Merhaba tarih severler. Bugün size heyecan verici bir video ile geldik. Tarihte bildiklerinizi alt üst edecek gerçeklerden bahsedeceğiz. Hazır mısınız? İnsanlık tarihi bize anlatıldığı gibi miydi? Yoksa yıllarca bambaşka bir hikaye mi dinledik? Ünlü olaylar, kahramanlar, savaşlar, hepsinin arkasında bambaşka gerçekler mi yatıyor? Mesela Mısır piramitleri hala gizemini koruyor. Ya da Atlantis, gerçekten var mıydı yoksa sadece bir masal mı? Rönesans dönemine gelelim. Sanat ve bilimde inanılmaz ilerlemeler. Peki ya bunlar daha önce keşfedilmiş bilgilerin yeniden ortaya çıkışıysa? Biraz daha yakın tarihe inelim. yirminci yüzyılın büyük savaşları gerçekten yaşandığı gibi mi anlatılıyor? Yoksa tarihi kazananların yazdığını mı unutuyoruz? Tarihin derinliklerine daldıkça kafamızda bir sürü soru işareti beliriyor. Ve cevaplar her zaman sandığımız kadar kolay olmuyor. Tarihi yeniden keşfetmeye ne dersiniz? O halde bizimle kalın. Bir sonraki videoda daha fazlasını konuşacağız. Görüşmek üzere.